Ya sus köpek ya.
<laughs>
O uçaktayız.
Bir dakika. Sağ tarafta şey
Oo.
Ha gör. Lan hayır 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 hayır.
Bela. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oy! Oh! Oğlum kanlı birini gördüm.
Ah.
Bu kim lan? Çocuk aldı eline.
Ben de hemen yanındayım çocuğun.
Benim Timi işte.
O sen misin lan?
Benim oğlum. Hayır benim oğlum.
Ha, yamyam aldı götürdü.
O senin oğlun yam adamı.
Aa, ayakta bir duruyor lan. Lan ben birinin içindeyim.
Beyler o kalkın.
Oh! Oh, keltoş! Lan keltoşsun.
Bir bana bakın, yakışıklı mıyım değil miyim?
<laughs>
Bakayım. <laughs> Palmiye ağacına benziyor. <laughs>
Ben hostes oldum.
Bakayım.
Bak.
Oy. Merhaba hostes abla.
Oy.
Oy. Ben de hostes olacağım.
O ilaç.
Ben de hostes oldum. Ne yapıyorsun lan Duhan?
Böyle otluyorum. Çık önümden, vuracağım ağzına bir tane.
Duhan. Arkana canavar var. <laughs>
Canavar.
Ya korktum.
Baltama ip ekledim.
Wow.
Oo, dünya varmış.
Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Oha, bu delik mi su mu?
Oğlum bak kafana mızrak.
Kanka burası delik. Meteor mu düştü lan buraya?
Evet.
Ananın.
Yallah! Ya ben de saldıracağım ya. Bana bırak. Yan köpek.
Kendimize barınak yapacağız.
Daninam dam dam dam.
Beler.
Cık cık.
Ayak isteyen var mı?
Ben yerim ayak.
Komutanım nereye?
Al. Al ye şunu.
Ev değil herhalde.
Aldım elinden.
Lan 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 ver geri ver.
<laughs> Yo. Ya nasıl?
31.
Mert bana bak.
Oo!
Bak vur.
Mert ateşin üstünden kendini yak. Ama
Ne vuruyorsun?
ben
Ayak koydum bir tane.
Ayak mı?
Abi Allah. Yerim yerim. Oh.
Yakıyorsun Fuat abi. Nerede oğlum bu?
Nerede oğlum bu lavuk?
Oh oh! Ayağıma girdi. Lan köpek ya. Yan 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 yan.
Dam dam.
Aa, ev düştü la.
Ben bir kamp buldum.
Gam.
Aa, bu ne lan?
Buraya gel.
Timsah geldi lan.
Aa bir tane daha timsah.
Bilmiyorum ya. Bir tane.
Nerede?
Lan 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 kıçımı ısırdı.
Amına koyduğum. Geber. Tamam dur lan dur.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Gel tıraş ol, gel gel. Saçını keseyim. Oh. Oh oh oh.
Vallahi. Lan ben kelim.
<laughs> İzle izle.
Aa gölet var gelin.
Baba buradan kayıyorum. Oh. Kayamadım lan, öldüm lan öldüm. Woo! Ne haber kanka? Uy, böyle kıçına girer. Oy lan. Hoppala. Hocam domuz yiyeceğim de haram mı?
Ram.
Haram. Size bir bilgi vereyim.
360 noskop. Oy. <laughs> Oha. Oğlum nasıl hayattasın lan, ben de yapacağım.
Koltuk.
Oo, kanka kıçım kırıldı.
Aya baktım, seni gördüm, sana baktım, ayı gördüm. Uyu uyu. Uyu uyun. Uyun uyun.
La uyu.
Uyu uyu.
Ana yıkıldı.
Tamam. Gençler yemekler pişti.
Tamam. Tamam gel gidelim.
Geliyoruz komutanım.
Ama ben iki tane yedim.
Oo, ne oluyor?
Çünkü ben
Oo, lan o!
<laughs>
<laughs> Ya pş.
o bir ben yanındayken aldım.
Dur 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 dur.
Komutanım bin.
Bilmem.
Ben gidiyorum.
Lan yine uçtum ya.
<laughs>
Lan ölüyorum ölüyorum ya. Ben bir daha sürmeyeceğim bunu ya.
Komutanım durun bir. Oo! Oo!
<laughs>
Oo! Lan düştüm.
Yani Mert.
Lock.
Mert bir dur orada.
Lock.
Ya dur bir dur.
Lock.
İzin veriyorum ben.
C E
Muhammed Talha.
C E C E.
Yok yok, bu hiç
Bak çıkamıyorum.
Malsın.
Ya sikerim ben lan seni. Ya çıkılmıyor.
Onunu.
ol. Oo dur dur, ben hemen şey yapayım.
Bak, küçük yatak yapıp uyumamız lazım.
Oo.
Just like animal.
Gel.
Arkadaşlar bir şey buldum.
Ha.
Ben taş fırlatabiliyorum. Mesela Poiri'ye taş fırlatayım. Bak canı gitti. Burada bak aldım elime. Bak.
Wow. Yam yam var.
Komutanım.
İmdat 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 imdat.
Çekil geri çekil, gitti gitti, gelin evin oraya gelin, evin oraya gelin, evin oraya gelin. Ateşi yakın, ateşi yakın. Ateşten korkarlar. Ateşi ne yaptınız? Allah, ateşin evini, ateşin üstüne ev koymuşsunuz. <laughs>
<laughs> Lan.
<laughs>
Gel lan buraya köpek.
Ben bunu eve götüreceğim.
Bir sopa toplayın ya hadi.
Kanka ben şu an donuyorum, o yüzden yaktım burayı.
Kanka meşale yapabilirsin hani. Lütfen braininizi kullanın.
Çubuk mu var yarram?
Çubuk.
<laughs>
Baltanla yap, aptalın sıçtı.
Ya kanka o 3 saniye sürüyor ama.
Hayır.
<laughs> Küfür yaratıcılığından Messi, Neymar, Suarez üçlüsü gibiyiz.
Çubuk.
Ya çubuk yok koca yerde. <laughs>
<laughs> Oh, oh yam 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 yam. Oh oh.
Bir tane bile sopa yok lan. Oğlum üstümde sadece 5 sopa var.
Ben de 0 tane.
Kanka şakasız cidden sopa çıkmıyor. Kanka sopa yok ya. What the fuck?
Oha acıktım lan, yemek barım yok.
Okay.
Kanka ben yerde görüyorum böyle PNG olarak çubukları da ben onları niye alamıyorum? Aa öldüm.
Beyler.
Sabah olmuş.